Ay! Aklım! Alarm! Havar komşular havar! Linçe geldiler havar!
Onur, gene mi kapıya dayandılar lan?
Saçmalamayın ya. Dingo'nun ağrı mı burası? Polis falan gelir birazdan.
Gene durdular.
Alo, Mevlüt abi. Abi günaydın abi. Evet, abi linç olacağız da. Benim 1,5 kanat vardı abi, onu iptal ettirelim abi. Evet. Evet abi. Evet, kapıdalar abi. Kapıdalar abim. Evet. Saygılar abi. Ellerinden öpüyorum abim. Yengeye de selamlar. Sağ ol, sağ ol, sağ ol, sağ ol, sağ ol. Kapat abi. Sağ ol, sağ ol.
Onur, Onur. Oradalar lan hala. Ha? Yoksa bekliyorlar mı? Bekleşiyorlar mı? Oğlum bunlar bize pusu kurmuş olmasın? Ha? Zombiler bizi yiyecek. <laughs> Zombiler bizi yiyecek. Korkutayım şunları. Au! Onur!
Oturakta durmaz. Gittiler mi?
Arkadaş biz adamın ayakta uyuyabilenin nöbetçi seçmişiz ya la.
Şimdi arama kalkamam ya. İşe başıma kolay kolay ayakta uyuyorum.
Git! Ya oğlum biz bu hastaneye ikide bir gelip gidiyoruz ya. Biz niye hastane dizisi falan çekmedik lan?
Doktor yüzünden.
Allah Allah, benimle ne alakası var ya? Ben mi dedim size gidin bal reklamında oynayın diye?
Kader bizi oraya sürükledi Feride Hanım. Elimiz dardaydı, nefes aldık biraz, rahatladık. Abartma ulan artık! Abartma! Alt tarafı cırcır oldun. Allah Allah, bu ne lan?
Ya arkadaşım sen niye kişisel garanti veriyorsun? Bilmediğin mala Ahmet. O adamlardan birisi eskaza ölürse var ya, sabaha kadar pompa.
La oğlum bir susun lan, kafamın içinin başı ağrıyor. Bir ayılalım ondan sonra bağıran.
Ne ayılması ya?
İçimizi içmişik, bir cücüğü içmiş. Ben tek başıma içmiş.
Abi o alkol sterilizasyon için içilmez ki o.
Ne kıymetli malım varmış sanki babasının malı anasını satayım. Ben sordum bunu hastane arıyormuş hastane. Parası neyse öderiz sanki babasının malı. Öderiz değil mi Ahmet?
Abim öyle demek istemedi Feride.
Bana o kadını savunma. Bana o kadını savunma artık Ahmet.
Salih abi, Allah aşkına kat numaranı söylüyorsun, oda numaranı niye söylemiyorsun? Sizi bulacağım diye altı kapının amına kodum, hacamat ettim, parçaladım. Mundar oldu kapılar. Sonra başhekim ne dese bana haklı. Sebep veriyorum adama boşu boşuna ya.
Lan arkadaş sen neredesin lan? Bir çüçüğü içtim lan nevalesiz. Getirdin mi nevale? Kalktıkileri getirdin mi?
Ben sizi kurtarayım dedim ama istersen bir koşu alıp geleyim.
Ulan Cavit, ulan Cavit. Seni gördüğümde bir gün bu kadar sevineceğimi hiç düşünmezdim. Zaten o sevincim de şu anda geçti. Tipsiz.
Cavit, linççi halkımız nerede? Linç kültürümüze ne yaptın ha? Katlettin mi lan yoksa onları? Neredeler lan? Sen bizi nasıl kurtardın lan?
Linçmiş görmedim ben. Linç olsa ben kendim girerim zaten. Ben de sürü psikolojisi var. Siz misal gidin kendinizi uçurumdan atın. Benim eğer o anda yapacak daha iyi bir işim yoksa ben de gelir sizinle atlarım.
Kendi yaptığım paraşütle ama. Canım kıymetli benim.
Ya linççiler nerede linççiler?
Sadi abi başına neyle vurdular bilmiyorum. Ben sabahtan beri ne diyorum? Linç minç yok ortada.
Nasıl yok?
Nasıl yok?
Nasıl yok?
Nasıl yok? Nasıl yok ya?
Lan oğlum hadi yürüyün. Gel lan gel. Çıkar beni hadi.
Cavit, ya şu kilidi de kır, uğraştırma bizi hadi.
Hayvanlık.
Allah ya Allah.
La oğlum bu kapıdan ben nasıl geçeceğim ya?
Açık mıyım?
Böylece basit bir besin zehirlenmesi yaşandığının anlaşılmasıyla sağlık kurumlarındaki alarm durumu normale çekildi. Sahte bal olayı da hafif şekilde atlatılmış oldu. Halka sakin olması uyarısı yapıldı. Ve bir önemli haber de ekonomi cephesinden iptal edilen özelleştirme ile ilgili.
Eve mi?
Ha, geç oldu ya.
İyi o zaman beni de otele atarsınız.
Atarız.
Hadi.
Ne kadar?
18 lira.
Şöyle vereyim. Çok geç kaldım ben ya. Geldik geldik. Tamam tamam ya, üstü kalsın. Anam. Abla bu kapı da açılmıyor.
Abla o kapı açılmaz. Senin kapı da biraz zor açılıyor. Daha sert itersen.
Kardeş açılmıyor bu ya.
Abla biraz daha omuzunla.
Omuzumla. Ya açılmıyor işte.
Abla hafif böyle gerilerek vurursan.
Gerilerek. Bir şey yapacağım. Aa, olmuyor ya, olmuyor. Ne bu, içeri doğru falan mı açılıyor bu kapı?
Çekerek mi iterek?
7000 yıllık insanlık tarihi şu arabaların kapılarına bir tane bu... Bulmuş meğer. Teşekkürler. Serpil, Serpil. Sen şimdi burada beni bekle. Ben senin için izin alayım. Öyle höt diye herkes sete almazlar çünkü.
Tamam abla, sen git izin al.
Hadi.
Ne kadar var orada? Yüzünüzü gördüm. Yüzde arttırıyorum. Hadi.
Ay, çok mu geç kaldım? Ne oluyor ya?
Set iptal oldu. Senin haberin yok mu?
Yok. Beni kimse aramadı.
Ha, anladım. Öyle bir şey oldu ya. Geç otur.
Yok, benim yüzümden yerinden olma.
Yok ya, yerinden olmak falan değil. Şey yapalım, otur otur.
Yok, katiyen olmaz. Oturmam ben hayatta.
Fıtı fıtı. Israr ediyorum lütfen. Fıtı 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 fıtı.
Ya Murat abi şeyi soracağım ya. Sen bu oturmalı kalkmalı sahnelerde nasıl
fıtı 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 fıtı. Onu reji ayarlayacak sadece.
Onu öyle bir yere yerleştirecekler ki ayakta olduğum anlaşılmayacak. Anladın? Ayarlayacaklar kamerayı.
O ne la? Kamerayı ayarlayacaklar dedi ya lan.
<laughs> Şimdi Ahmetciğim, tabii içimizde kamerayla en haşır neşir olan Murat kamerayı öyle bir yere soktular ki görecekti onu.
Ya tamam Muratçım, hepimiz seviyoruz kamera önünde olmayı ama sen biraz abartmadın mı ya?
Tipe bak, bu ne la? Salih geldiğin yerde başka bir adam varsa onu da getir. Cümbüş olur. Hayır yani ortamdaki karakter sayısı biraz az, tamamlanır. Bu tip ne la? Yılmaz Erdoğan'dan mı bundan mı olacakmış? Yılmaz Erdoğan'dan olmuş.
Muratcığım, ben insanları ikiye ayırırım. Böyle direkt belinden tutup ters yöne bükmek suretiyle örümcek güçlerimi bana kullandırma Murat. Ayrıca benim geldiğim yerden bir kişi daha buraya gelecek olursa buradaki cümbüş mahşer olur, haberin olsun. Ayrımcılık yaptırma bana lütfen ya.
Pardon bölüyorum tartışmanızı da çekim niye iptal oldu ya?
Yapımcı sağ olsun, ışık ekipmanları az yakar diye tasarruf ampulü kullanmış hımbıl. Ekipmanlar kaputun gençtirayse.
Böyle bir sebepten çekim mi iptal olurmuş la? Yapımcı değil ki işte, hımbıl, hımbıl.
Murat sen öyle yukarıdan kağıtlara bakmıyorsun değil mi lan? He?
Bence var ya kesin görüyor anasını satayım. Bir tane el alamadık lan. Bu nedir ya?
Salih oyunumuzu oynarsak hadi, hadi, hadi.
Benim bu Murat'a hiç güvenim yok arkadaş. Bu adam pokerde zar tutar, tavlada balya çalar, okey oynarken gömleğinin koluna kağıt saklar bu adam. Bu adamın öyle bir hali var arkadaş.
Kimde sıra ya?
Ben oynadım.
Tutuyoruz acaba? Yani 5-10 liralık falan.
Serpil unuttum.
Niye unutmuş bu?
Ne bileyim lan. Oyununa bak.
Kusura bakma.
Ya abla nerede kaldın? İzin aldın mı?
Aldım ama içeride abla demek yok. Tamam mı ablam?
İyi hadi.
Hadi gel.
Al bunun içinde 20 lira var. Rest.
<laughs> Sadece restini her türlü görürüm de onun içinde 20 lira olduğunu ben nereden bileceğim? Bir de ben Akbil'i ne yapayım lan?
Bozdurursun. 14 lirayı da sonra veririm, olmaz mı?
Çocuk oyunu mu oynuyoruz, poker mi? Evveliyatını sik.
Ne oldu lan? Kalk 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 kalk.
Abav. O ne lan? Who is that girl?
Serpil benim marketten arkadaşım. Siz zaten geçen gün tanışmıştınız. İlla tutturdu set ortamını göreceğim dedi. Çok yalvardı, ben de getirmek zorunda kaldım.
Ne demek ya zorla geldi? Tabii ki gelecek Ece. O senin arkadaşın, burası senin setin. Biz de arkadaşız olacağız belki.
Hatırladım. Murat Cemcir ben. Doktor Cenk rolüne hayat veriyorum.
O zaman ben de Sadi Celil Cengiz. Onay rolüne hayat veriyorum.
Efendim ben de Salih. Böyle dizide bir tane Çiko var, onu oynuyorum ama da adını tam şey yapamadım. Sizin market neresiydi?
Salih abi dur Allah'ını seversen bilmiyorum. Hanımefendiciğim merhaba. Ahmet Kural ben. Kenan İmirzalıoğlu, ben, Kıvanç Tatlıtuğ, Çağatay Ulusoy, Selami Şahin. Bu beş kişiden ikinci sıradayım efendim. Dizide de Seyit karakterine hayat veriyorum. Gerektiği yerde öldürüyorum, gerektiği yerde bayıltıyorum, gerektiği yerde osurtuyorum.
Ben de antrenman koçu Münir Bey'im. Kafamla kiremit kırarım. Ellerimi yere koymadan takla atarım, parende atarım. Yok mu lan burada kıracak bir şey?
Tamam abi, sakin ol. Buyurun lütfen.
Yok yok, oturmaz o. Ayakta kalır.
Yok, yok. Buyurun hanımefendi, buyurun lütfen.
Yok ya, ben şöyle oturayım ben.
Sadece ilk devreyi almış olabilirsin ama maç daha 90 dakika. Bunun uzatmaları da var, hatırlatırım.
Ben bu maçı penaltılarda da olsa alırım Murat abi. Sana şöyle söyleyeyim. Mesela ben bir hanımefendinin önünde gerekirse yerlere kadar eğilirim. Sen bunu nasıl yapacaksın?
<laughs> Sadece Cengiz, sen telaffuz hatası olmadan hiçbir kadına seni seviyorum diyemezsin. Bak kepçük ağız.
Ama kadın benim yerime oturduğunu ne yapacağız?
Görüşeceğiz, görüşeceğiz.
Ya Serpil Hanım, biz de var ya ne zamandır sizden bahsediyoruz hep. Daha çok ben bahsediyorum gerçi. Arkadaşlar biraz yabancı konuya. Dedim işte Serpil dedim keşke gelse dedim. O markette sıkılıyorsun dedim acaba.
Sadece pullara dokunmazsak.
Sadece sen şu akbilini bir al bakayım hadi.
Ahmetciğim tebrik ediyorum, çok güzel hareket.
Abi kaldırın şunu ya. Kaldırın, kaldırın. Değdirmeyin hiçbir yere, kaldırın. Efendim Murat.
Ahmet ne yapıyorsun lan?
İyilik, iş güç.
Ya evcil hayvan gösterisi mi ne varmış, gidelim mi?
Oğlum bizim ne işimiz olur evcil hayvanlarla Murat?
Ya oğlum yapımcısı geliyormuş, yönetmeni geliyormuş, o yüzden söyledim. Sen seversin.
Yapımcılar, yönetmenler mi geliyor? Tamam. Saat kaçta, nerede?
Yalnız giriş kartı olarak zehirli bir yılan lazım.
Zehirli yılan mı lazım? Ha içeride bir tane olacaktı kilerde, bir bakayım bir koşu ya. Oğlum o niye lazım? Ya ben nereden bulayım Murat?
Hadi Ahmetciğim göreyim seni. Elvan Dalton'u mu arasak lan Ankara'yı? Ha?
Dur, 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 dur. Anladım, anladım. Sanırım buldum, dur. Kapat sen, hadi görüşürüz. Abi siz onu bir indirin.
Efendim Ahmetciğim, ne var?
Teklifini kabul ediyorum Salih abi. Hadi git getir yengeyi, hadi.
Ha, ya biz o meseleyi hallettik. Evleniyorum ben.
Sen o Rus arkadaşla evleniyor musun?
Ha, babamla da konuştum.
Ne dedi baban?
Başta pek anlamadı ama ondan sonra Tatiana ile beraber yanına gidip konuştuk.
Anlamadım.
Ya babacığım daha nasıl anlatayım? Evleneceğiz diyorum. Çizerek mi anlatayım?
Anlamadım.
Babacığım, yıldırım aşkına inanır mısın? İlk görüşte aşka. Bizim aramızda öyle bir şey oldu. Hem bak ev çok büyük. Kızın gibi hizmet eder sana.
Anlamadım.
Ha. Baba, ben Tatiana ile evlenmek istiyorum. Soyumuzun Tatiana ile devam etmesini istiyorum. Bence tek kurtuluşumuz bu.
Tatyana? Anladım.
İncesu Merkez Mezarlığı'na gömün beni. Allah'a emanet hadi. <laughs> Kalbim. Allah.
Yardım çağır, yardım çağır. Call 911.
Şimdi nasıl oldu peki?
2 güne kadar çıkacakmış. Ablamla annem de yanında.
Yani sen şimdi ciddi ciddi evleniyorsun öyle mi?
Vallahi Ahmet'im benimkisi daha çok mantık evliliği. Şimdi ben bir seferlik için 200 dolar para veriyorum. Yani 600 dolar kârdayım gün başına. Bak gençsin, gücenme, alınma. Şimdi yıllık hesabını yapacak olursak 300 günden 180 bin dolar para yapıyorlar. Ayrıca yengem de sağ olsun bana bir güzellik yapıyor. Evlenmek için 10 bin dolar para talep ediyor. Üstelik sıfır faiz, 12 ayda taksit yapıyor. Bir de beni çok kıskanıyorlar.
Ne yapıyorsun lan abi? Kalk, kalk, kaç yaşında adamsın? Ne yapıyorsun ya? Salih abi, sen geçen sene markette kilitli kaldığın geceyi hatırlıyor musun abi?
Aa, nasıl unuturum lan?
Unutmazsın tabii. Ne demiştin hatırla. Kendimi cennette zannettim Ahmet. Hemen cips reyonuna koştum. Oradan çikolataları patlattım. Oradan da pasta reyonunu parçaladım demedin mi? Gecenin sonunda ne oldu hatırla. Kendin demiştin.
Yediğim içtiğim hiçbir şeyden tad alamamaya başlamıştım.
Ondan sonra 6 ay pasta yiyemedin sen Salih abi. Salih abi sen yokluk insanısın. Varlık seni bozar Salih abi. Maazallah bir soğursan.
Aa, şu anda ikna oldum ben. Dur ben gideyim yengeni getireyim, sana götüreyim. Dur dur.
Dur dur biraz dur. Şimdi anlaşmanın senden taraftaki kısmındayız. Salih abi bana acilen yılan buluyorsun. Bol zehirli olsun. Hadi.
Nereden bulayım lan?
Ne bileyim lan. Allah Allah. Git bul. Bulmazsan anlaşmaya atar yemin ederim.
Oğlum ben zaten evleniyordum. Beni sen vazgeçirdin. Yuvamı yıktın. Sen ne pis adamsın lan.
Hayat. Hayat acımasız Salih abi. Hayat.
Tamam. Bulurum. Ama bir doktor lazım. Var mı tanıdığın?
Hayatımda benim bir tek zehirli yılan eksikti. O da oldu, tamam oldu ya. Anlamıyorum ki. Aşkın?
Nasılsın?
İyi de senden ne haber? Hayırdır?
Ders veriyorum, ders veriyorum dedim. Ben de geldim işte.
İyi, hadi bakalım. İçeri geçelim gel. Kopçalı'ya devam diyorsun.
Sonunda parçalanmış iç çeper ve döllenmemiş yumurtanın dışarı atılmasıyla da döngü sona erer. Ne? Siz anlat dediniz.
Zehra sen gene bunlara Yunanistan'ın nasıl battığını mı anlattın? Ne anlar bunlar ekonomik krizden ya? Bunların parayla ilişkisi babalarından aldıkları harçlık düzeyinde.
Ama bunların gerçeği duymaya hiç tahammülleri yok.
Değil mi Zehra, değil mi? Kurdun mu kamerayı?
Ha, kurdum.
Aletleri de kurmuşsun, tamam. Zehracığım sen şimdi alt kata iniyorsun, odaya giriyorsun, çıkmamak üzere bekliyorsun, tamam?
Tamam.
Oraya ne oldu? Oraya bir şey mi ısırmış ya?
Ha Mert emdi.
Ne?
Mert emdi. Dün halama geldi de biz böyle biraz...
Tamam Zehracığım, her şeyi bütün çıplaklığıyla anlatmana gerek yok. Hadi gözümün önünden kaybol lütfen. Çocuklar, şimdi sizi kameraya çekeceğim, tamam mı? Aşkın ablanıza merhaba deyin. Demiyorlar. Tamam Aşkıncığım sen geçer misin şöyle? Çocuklar, bakışlar burada, bakışlar burada. Hadi bakalım. O zaman 3'ten geri sayıyorum. 0 dediğimde hala ağlayan varsa Zehra ablanızın yanına göndereceğim onu. Nasıl? Gördün mü bak ne kadar zekiler. Daha sıfır bile demedim ya. Kimin sınıfı ya?
Murat, arkadaş asistanın mı?
Heh. <laughs> Şey ya, o Sadi'nin kız kardeşi. Yalnız biraz değişik bir kız, cinsmiş. Ben de yeni öğrendim. Böyle her düşündüğünü söylüyor. Mesela 6. His filmi de Bruce Willis aslında ölü der. İyi huylu ur gibi düşün yani.
Yalnız ben o filmi izlememiştim.
Şey yapalım o zaman onu biz. Hep beraber heykel yapıyoruz. Hadi bakalım ayağa.
Kamera neden var?
Kamera önü oyunculuk eğitimi verdiğimiz için olabilir mi acaba aşkın? <laughs> Tamam ya, şaka yapıyorum. Aileler istiyor işte bunların. Bir de çok yetenekli olanlar var işlerinde. Onların görüntülerini kast ajanslarına gönderiyoruz.
Yetenekliler de var diyorsun.
Ya benim sınıfımda yeteneksiz insanın ne işi var aşkın Allah aşkına ya. Bak mesela şu an egzersiz yapan çocuk var ya, onun ismi normalde Cahit. Fakat ben ona Osman diyorum. Öyle geçer zamandaki Osman var ya, bu da işte ikinci Osman. Olacak yani, azıcık daha pişsin olacak yani. Geçen gün mesela buna bir tane egzersiz verdim. Ben dedim ki, blok dersi yapıyorum. Osman dedim, mum olsana ya. Bildiğimiz mum yani. 3,5 saat aralıksız kımıldamadan durdu ya. Annesiyle babası geldi, kalıp halinde eve götürdüler, öyle yatırmışlar. Bir de Merve, o da mesela çok yetenekli. Acayip yani, bu ikisi var ya efsane olacaklar diyorum ya. Mesela şu anda kendi rekorunu kırmaya çalışıyor. Aslanım benim.
Murat, lavabo ne taraftaydı?
Alt kata iniyorsun, arşivin çaprazında. Sen kendi evinden başka yere yapmazdın ama hayırlısı.
Lavaboya bakmıştım da ben.
Tuvalet şu tarafta.
Gel, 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 gel. Gel. Tamam gel, devam et, devam et. Serbest, gel serbest. Gel serbest, gel serbest. Gel, gel, gel. Gel, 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 gel. Devam et. Ahmet. Vurdum.
E vurdurttun.
O kadar para vermişsin bu arabaya. Bu arabanın sensörü yok mu?
Bozuk.
Tamam, al boşa ben iteceğim hadi.
Ya bırak Salih abi, bırak ya.
Hoş geldin. Artık bu saatten sonra gelen olmaz. Kapanışı senle yapak.
Ya Salih abi bu böyle ne kadar devam edecek ya? Evinin önüne park ediyorlar diye adamlardan para topluyorsun ya. Bak bir gün birine denk geleceksin, çok pis dayak yiyeceksin ha.
Ya oğlum ne park parası lan? Ben insanların park etmelerine yardımcı oluyorum. Evimin camından sabaha kadar bakıyorum acaba insanların arabalarında bir şey oluyor mu diye. Bir nevi kamu hizmeti benimki.
Ya bunu da böyle koyduk sokağın ortasına, yürü.
Bir şey olmaz.
Olmaz mahalle bizim. Salih abi söylemeyeyim diyorum da bak aklı başında adamsın. Düzgün sigortalı bir işe gir, bir mesleğin olsun abicim. Bu ne hal ya?
Ne var la? Oğlum ben bu sitenin dışında bir yerde çalışamam. Dışarısı benim için çok tehlikeli. Bak 4 kilom kaldı. 4 kiloyu da aldım mı o askerlik işi tamam. Sen gör ondan sonra Salih abi de nasıl iş kuruyor.
Ya abi işi sigortaya geçtim, bari şu evini sat ya. Varlık içinde yokluk çekiyorsun abi.
He sat emniğe mi? Nereye satıyorsun oğlum? 25 tane adam üşüşmüş evin tepesine, mirasçılar. Dedemin o trafik kazasına da şaibe karışmış diyorlar. Ben halledeceğim o işi. Bir avukatla görüştüm. Çok pahalı çıktı ya lan.
Abi hadi görüşürüz ya. Hadi iyi geceler. Evdekilere selam.
Allah rahatlık versin.
Hayda.
Ne oldu Ahmet?
Anahtarım yok. Bulamıyorum.
Bulamıyorum ya. Vallahi bulamıyorum ya. Anahtar yok ya. İşin yoksa şimdi çilingir bul.
Ayıp ediyorsun oğlum. Ben ne güne duruyorum?
Salih abi dinamit getirseydin.
Kömürlük de var. Bir koşu gideyim alayım ben.
Yok yok gel gel. Boş ver gel. Şimdi komşular rahatsız olur.
Tabii. Dinamit patlar. Doğru. Allah. Rahmetli dedemde bunun ne işi var ya?
Senin dede ne iş yapıyordu abi?
Vallahi bize kuyumcuyum dediydi ama çürümüş. Ta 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 ta. Bu sene altın çok yükseldi ya.
Ahmet,
Sen kimsin?
kapıyı niye parçaladın?
Niye parçaladım? Anahtarım yok. Sen nasıl girdin benim evime?
Anahtarla girdim. Dün gece sen vermiştin. Yarın muhakkak bekliyorum demiştin hatırlıyorsan.
Dün gece ben mi vermiştim?
Evet sen vermiştin.
Ben hatırlamıyorum ya, çok içtim.
Peki ben gideyim o zaman.
Taksi çağırayım.
Yok gerek yok.
Efendim istemeden kulak mı? Bir yardım etme. Nerede kalmıştık? Eğer gidecek bir yeriniz yoksa bize gidebiliriz. Ablamla annem vardiyadalar. Babamı da bir yerlere gönderirim. Eğer isterseniz 200 dolarlık bir yardımda bulunabilirim.
Allah hepinizin belasını versin.
Bela okuma, bela okuma. Döner dolaşır sana gelir. Salih abi ya zamanı değil de şu kilit işini de bir halledelim.
He.
Kilit diyorum abi.
Tamam oğlum ben sana kilit ayarlayacağım. Sen bunları.
Alo. Kardeşim kusura bakma açamadım ya. Az önce Salih abi kapıyı patlattı.
Ahmet, işin yoksa görüşelim mi aga? Ha? Hem bir şeyler içeriz.
Bir şeyler mi içeriz? O zaman limit yok değil mi? Bak limit yoksa geliyorum oğlum.
Senden mesirgeyeceğim be oğlum. Başka kimin var İstanbul'da?
Ha. Madem öyle diyorsun. Tamam hadi. Geliyorum tamam. Kilidi halledeyim geliyorum hadi.
Ne kadar da tatlı, bir o kadar farklı. Ne kadar da pişkin hayata ilişkin. Ne kadar